Alanında en yetkin kurumu Kocakafa Uzaktan Eğitim, Matematik Öğretmeni Gazi Hoca. Bu video Ekpss 2024'e hazırlanan arkadaşlara yol göstermesi için 23 Nisan'da başlayacağımız, tüm Türkiye'de başlayacağımız online eğitimlerimizin tanıtım videosu. Online eğitimlerimiz zihinsel lise ayrı sınıf, lise ayrı sınıf, ön lisans ayrı sınıf, lisans ayrı ayrı sınıf olmak üzere 23 Nisan gruplar için bahsediyorum. Ayrı ayrı sınıflarda açılacak. Daha sonraki ilerleyen tarihlerde görme engelli arkadaşlar için ayrı sınıflarımız, işitme engelli arkadaşlar için ayrı sınıflarımız olacaktır. 23 Nisan 23 Temmuz arası matematik online kursumuzla başlıyoruz. Cumartesi, pazar 2 gün matematik online eğitimi vereceğiz. 23 Nisan 23 Temmuz arası. Bundan sonraki süreçte Aralık ayının ilk haftası 4 Eylül ayının ilk haftası 4 Eylül'de derslerimiz başlayacak. Hafta içi 5 akşam, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma akşamları 20 ile 22.30 arası matematik, Türkçe, tarih, coğrafya, vatandaşlık dersleri vereceğiz. Ve bu dersler 5 Şubat akşamına kadar devam edecek. 5 Şubat akşamından itibaren pazar günlerini de kullanarak hafta içi 5 akşam artı pazar günleri derslerimiz tekrarlarla devam edeceğiz. Bu süreç içerisinde tüm arkadaşlara eğitim seviyelerine göre, eğitim gruplarına göre 5 tane soru bankamız, 5 tane konu anlatımlı soru bankamız ki bunlar lise kitaplarımız. Her bir soru birbirinden farklı 24 tane deneme sınavımız ki bunlar lise. Mesela bunlar da zihinsel ön lisans kitaplarımız, deneme sınavlarımız 24 takım. Zihinsel soru bankalarımız ve zihinsel konu anlatımlarımız. Bunlar lise, ön lisans, lisans ayrı ayrı olmak üzere verilecektir. Bu gruplarımızda ki anlatılan tüm dersler ertesi günü Kocakafa Uzaktan Eğitim Sayfamıza yüklenecek ve 7 gün 24 saat tekrar tekrar izleyebileceksiniz. Ve 2024 Ocak ayından başlamak üzere Türkiye genelinde 6 tane online sınavımız olacak. Ve bu sınavlara kayıtlı olan tüm arkadaşlarımız katılabilecek. Ve derslerimiz 20 Nisan 2024 haftası tamamlanacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz yardımcı oluruz. Kendinize iyi bakın.